Merhabalar anneler, babalar, henüz anne olmamışlar, anne olmayı düşünenler ya da asla istemeyenler, istemeyip de gene de çocukları çok sevenler, bebekleri merak edenler, bebekleri doğal ortamında incelemek isteyenler, babalar, babişkolar, yolda bebek bekleyenler, henüz doğmuş olanlar, henüz baba olmuş olanlar, hoş geldiniz.
Herkese merhaba da diyebilirdik. Merhaba.
Herkese merhaba deyip kesip atsaydık kısa zamanda bu kadar çok takipçimiz ve bu kadar çok yorumcumuz olmazdı.
İşte bu.
O yüzden onların içini aç... Bir saniye canım. O yüzden onların içini açmaya geldik dostlar.
Efendim bugün ne yapacağız? Bugün çok önemli bir şey yapacağız. Yeni doğan bebek alışverişiyle ilgili küçük küçük konulardan, maddelerden, tiyolardan bahsedeceğiz. Nasıl oluyor bu iş? Yuvayı yapan dişi kuştur. Tabii annelerin hakkı ödenmez. Dolayısıyla bu yeni doğan alışverişinde de kılavuzumuz her zaman annedir. Biz babalar daha çok paketleri taşırız, fikir verebiliriz, yanında olabiliriz eşimizin ama dolayısıyla Doğa benden daha hakim olabilir. Ben de Doğa anlattıkça hatırladığım kadarıyla konuya iştirak edeceğim efendim. Buyurun.
Şimdi sevgili Ali'cim, eğer izin verirsen ben bir anıyla açılışımı yapmak istiyorum.
Estağfurullah, lütfen. Çok sevinirim.
Şimdi efendim ben hamileyim böyle. Ondan sonra kendimi göremiyorum artık.
Hakikaten acayip hamileydi.
Göbeğim beni aşmış.
Şu anda gördük onu.
Sevgili...
Koyduk sağ üst tarafa.
Nasıl? Göbeğim nasıl?
Düşün kendini göremiyor yani ayaklarını değil.
Kendimi göremiyorum. Ondan sonra sevgili dostlar, o sırada benim komşum, hep bahsederim Cansu diye. Cansu Kurtçu vardır ya.
Evet. Bir komşundan daha çok bahsediyorsun.
Cansu.
Yabancı olan.
Onu da işte arada bir anıyorum. Cansu ile Fettah da çocuklarını kucaklarına almışlar. 6 ay, 9 ay geçmiş. Cansu dedi ki yürü bebek alışverişine gidiyoruz.
Nereye götürdün?
Markete. Bebek marketine. Gittik, ben artık yürüyemiyorum. Dedi ki sen buraya otur dedi. Ben oturdum. Dedi ki hiçbir şeye karışmayacaksın. Bak şaka bir yana. Hala ona her gördüğümde o günkü kadar sıkı sarılırım. Beni o kadar iyi anlayan o anki ruh halimi, hiçbir şeyim yoktu Ali. Bir havlu bile almamıştım çocuklara. Bilgim yok, enerjim yok. Kız benden önde gidiyor ve bütün gününü bana ayırdı. Beni oturttu, dedi ki kızım olmazsa olmazlar başlıyoruz dedi. Aldı sepeti tak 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 tak. Hiçbir şey yapmıyorum Doğan, böyle oturuyorum. Sormuyor bile. Hani şunu alayım mı demiyor. Doğacım bu. Ben diyorum ki onu ne yapacağız Cansu? O bilmem ne için. Doğacım bu. O yüzden buradan canım Cansu'ma kocaman sarılıyorum. Cansu için bir alkış rica ediyorum.
Kadın kadının kurdudur, kadın kadına yardımcı değildir sözlerini çöpe atan biricik kadın dostum, kadın dayanışması.
Cansu Kurtçu hanımefendiye de açık bir davettir buraya gelmesi için.
Cansu buraya geleceksin, buraya gel, analık nasıl olur göster hepimize.
O zaman Fettah Can da gelsin de biz de bir iki kelime bir şey konuşuruz be.
Fettah sen de gel. Kırmazlar bizi, gelirler. Neyse Ali'cim, neyle başladık biliyor musun?
Ne?
Bebişimizi neyle?
Ne ile?
Neyle başladık? Beziyle. Önce bebek bezimizi aldık. Ardından bebek bezini kullanmadan önce bebişlerimizin popişkolarını silebilmek için mendil. Islak mendil. Hatırladın mı?
Evet, bir de bir mendiller var böyle pamuk gibi.
Islak havlu.
Onları da alıyorsun. Kendin de ıslatıp hazırlayabiliyorsun o şeyi. Biz öyle yapıyoruz.
Hatta hatta çok güzel bir akıl vermişti bana Sevim hemşirem. Demişti ki şöyle bir kutu yapmıştık biz.
Evet.
Çok az su, içine zeytinyağı.
Evet. Hmm.
Onun içine de havlu, pamukları yatırmıştık.
O evet.
Demişti ki bebek, aynen öyle.
Böyle kare kare değil mi o pamuk?
Bebeklerde kabızlık olabilir, popişkoları totişkoları acıyabilir. Hafif böyle zeytinyağlı sulu pamuklar hazırlamıştı bana. Ben ilk yani yeni doğanda onları da kullanmıştım.
Tabii bir de acayip güzel kremler var bu iş için artık çok onarıcı.
Kremler. Aynen öyle. Çok iyi kremler var. Pişik kremleri var. Kremlerimizi de aldık. Devam et hele.
Evet.
Aklına geleni söyle.
Zıbın mı deniyor ona?
Zıbın. Bravo. Ali Bey'den bir zıbın geliyor.
Böyle alttan üç çıt çıtlı efendim. Bunu da çıtlattıktan sonra tabii ki.
Mevsimine göre işte uzun kollusuydu, kısa kollusuydu.
Tabii ki.
Odalarını, çocuğunuzun odası sıcak mı soğuk mu diye bakmak için termometremizi mutlaka,
Tabii. Termometremiz. Bizim tabii hem çocuğu özlediğimiz için hem nasıl olduğuna bakmamız için yani isteyenler için monitör,
monitör, telsiz seslerini dinlememiz için.
telsiz, sesini dinlemek için.
Tabii ki onları yıkayacağız. Onlar daha mini minnacık. Dolayısıyla bir bebek küvetine ihtiyacımız var. Küvetimizi aldık.
Gerçekten işi çok kolaylaştırıyor.
Hakikaten öyle. O küvetin içinde kaymasın, kafasını vurmasın diye o süngerler.
Evet, evet süngeri.
Onları aldık.
Tabii ki ona uygun şampuanı.
Şampuanı kesinlikle. Vücut kremi, vücut losyonu. Belki iyi bir bebek yağı. Bebek yağlarından da çok faydalandık açıkçası. Biberones.
Tabii. O takım, o takım var.
Biberone.
Şeyler var işte.
Emzik arzu edenler için.
Süt torbaları,
Ah süt torbaları, ah süt torbaları.
süt pompası.
Hayatımı kurtardı. Çünkü ben biliyorsun Güldür'de çalışıyordum.
Evet.
Arkada bir yandan.
Ne olursa olsun bazen süt çok geliyor ve o anneyi rahatsız edebiliyor.
Evet.
Gerçekten hastalandırabiliyor hatta. Onu sağmak lazım ve o çok değerli bir şey olduğu için de en güzel şekilde muhafaza edecek süt torbaları, en güzel şekilde onu oradan sağabilecek süt pompasını bulup tedarik etmek şart diye düşünüyorum.
Evet. Evet, aynen öyle. Göğüs pompası, onu unutmuştuk söylemeyi. O da var.
Doğrudur efendim. Alt değiştirme minderimiz o var.
Tabii. Tabii.
Alt değiştirmek için örtümüz, alt örtüsü var. Ne dediniz Doğan Beyciğim?
Evet. Bunların hepsini doğumdan önce almak gerekiyor değil mi? Yani
Tabii ki.
Ya
doğduktan sonra panik olunabiliyor.
Aynen öyle.
sonra yani tabii ki eksik görüldükçe de tedarik edilebilir ama ne kadar önden hazırlığını yaparsanız, çünkü bebek gelince iş değişiyor yani. Ne kadar elinizin altında o tedarikli olursanız o kadar rahat edersiniz diye düşünüyorum.
Ya göremediğin oluyor heyecandan ya. Öyle bir durum var yani. Şeyi tavsiye edebiliriz sevgili Doğan buradan. Reflü yastıkları var. Yine ben Sevim hemşirem sayesinde çok faydasını görmüştüm. Çünkü bazı bebekler gazlı olabiliyor. Benim oğlum öyleydi. Narin gazlı değildi değil mi?
Yok yani varsa da dışa vurabiliyordu kendisi rahatlıkla.
Dışa vurabiliyordu. Benim oğlum o konuda mesela birkaç ay çok sıkıntılı bir süreç geçirmişti. O yüzden daha önce de zaten programımızda gösterdiğimiz ses çıkaran kolik bebekler için ses yapan oyuncaklar var. Onların çok faydası var.
Peki ben bir sorudan yola çıkarak sorayım.
Evet.
Şimdi bu bebeklerde kullandığınız malzemelerin, özellikle gıda için kullandıklarınızın sterilizasyon makinesinde mi steril
Yaşa.
Bravo.
edilmesi, değil mi? Biliyorum eskiden kaynatılırdı bazı malzemeler. Yani bunu soranlar da var. Geleneksel yöntem mi daha iyi yoksa işte modern yöntemler mi daha iyi diye bu temizlik konusunda.
Ama var artık yani sterilize etmek için onun makinesi var.
Evet.
Ve
Bazen tartışma konusu olabiliyor. Hayır, kaynatmak daha etkili gibisinden. O yüzden sorayım dedim.
Bence orada da haksız sayılmazlar. Çünkü o neden biliyor musun? Anne onu kendi yapıyor ya.
Hı hı.
Tenceresi suyu kaynatıyor, onun kaynadığını görüyor, onun sıcaklığını görüyor. Daha çok içine siniyor.
yani öyle siniyorsa içine kim bir şey diyebilir?
Çünkü sonuçta o makineye koyuyorsun, kendi kendine orada bir şeyler oluyor. Yani belki ne olduğu çok inandırıcı gelmiyordur. Bu arada kaynatma metodunu bazı makineye sığmayan şeyler için ben yaptım mesela. O da bir de ne varsa hala eskilerde vardır bence. Onlar ne diyorsa dinleyelim onları.
Peki benim bir sorum var o zaman Ali abiye. Ali abi, gümüş kapak nedir?
Evet. Gümüş kapak nedir biliyor musun? Bu süt emiyor ya bu çocuklar. Orada ciddi hasar bırakabiliyorlar. Çünkü bazen aç olduklarında veya fark etmeden can acıtabiliyorlar. O yüzden de gümüş kapak emmediği zaman bebek, anneler gümüş kapağı göğüs uçlarına koyup onu değil mi, rahatlatıyor. Göğüs ucunu rahatlatıyor. Oradaki o tahrişi az hasarla kurtarabiliyor yani.
Sen şifası diye bekliyorum.
Bu değil mi?
Kesinlikle bu. Ben buraya bir şey istiyorum.
Taç.
Yıldız mıldız bir şey
İlk defa bana geliyor. Bir dakika
Bir de alkışlayalım bu uzman bilgi.
gelsin.
Bunu herkes bilmez. Her baba bilmez.
Her babanın bileceği şey değildir.
Her babanın harcı değildir bu.
Her babanın harcı değildir kesin.
ben biraz işin içindeyim.
Tebrik ediyoruz seni.
Biraz ev babasıyım.
Tebrik ediyoruz gerçekten.
Tamam, insan karısını çok seviyor, işte aşkla evleniyor, tutku bilmem ne ama bu hamilelik süreci ve çocuk doğduktan sonra bütün bunların yanında çok ciddi bir hayranlık ve saygı da uyandırıyor. Çünkü böyle bir dayanıklılık, böyle bir güç, böyle bir fedakarlık, Gerçekten bir mucize gerçekleştiriyorlar. O arada da tabii konforunu sağlayacak ne varsa imkanlar dahilinde tabii uygulanması, tedarik edilmesi gerektiğini düşünüyorum ben.
Kesinlikle katılıyorum. Seni dinlerken bir de şeyi de düşündüm. Yine çok faydalı olacağını düşünüyorum anneler için. Uyku tulumları var. Şöyle kafası delik gibi düşün.
Ha,
Şöyle fermuarlı bütün vücudunu.
evet efendim.
Çünkü bebekler mini Aynen.
Onun da yazlıkları, kışlıkları var.
Çünkü mini minnacık bebekler uykuda elleri yüzlerine çarpıyor. Ve o yüzden çok sık uyanıyorlarmış. Korkuyorlarmış kendi uzuvlarından. Yani eli ayağı hareket edince korkuyor, uyanıyor. Dolayısıyla bu aslında bizim milletimizin, Anadolu'muzun ta eski geleneklerinden gelen o kundak yapmanın vücudu şekillendirmenin yanı sıra elini kolunu oynatıp kendini korkutup uyandırmasın diye.
Evet.
Şimdi onların çok daha böyle keyifli, süslü müslü, bicili micili bir sürü markada var. O fermuarlı tulumları da kullanabilirler. Onların çok faydasını gördüm ben açıkçası.
Aynı zamanda sıcak da tutar çünkü üstlerini örtemiyoruz belli bir zamana kadar.
Tabii tabii. Aynen öyle.
Allah korusun yani çok hakim olmadığı için kendine yüzüne gelebilir, ağzına gelebilir uyurken. İstemeyiz.
Kendini tırnaklamasın diye bebe eldivenleri vardır.
Ha, eldivenler var, evet, eldivenler.
Onları mutlaka almalıyız bence. Onlar da önemli diye düşünüyorum. Saçlı bebeklerimiz için yumuşak fırçalar var. Yine saç fırçaları, onlar yine olmazsa olmazlarımız arasında.
Bu da çok soruluyor biliyor musunuz? Yani yeni doğan bebeklerin saçı taranır mı taranmaz mı?
Ben hep taradım. Ben hep taradım.
Onların şeyleri var ama. Zaten yaşa göre fırçaları, tarakları.
Evet.
Aynen, yani o yeni doğan tarağı var. Böyle dediğim gibi ipeksi böyle bir fırça.
Evet.
Ben ilk Rutkay'da, Piray'da saçlı bebeklerdi. İkisini de hep taramıştım yani.
Hiç mesela böyle
Sen hayırdır ya, bir hazırlık seziyorum sende.
yok ya, ben
Sen gel buraya gel.
Hayırdır sen çok soru soruyorsun.
program için hazırlanıyorum.
Tabii tabii tabii.
Sen gel buraya gel.
Evet.
Ha.
Ben daha evlenmedim. Bir düğün yapalım da inşallah.
İnşallah kardeşim.
Şunu soracağım. Her şeyi, birçok şeyi hazırlamışsınızdır doğumdan önce ama yani öyle bir an geldi mi hiç? Eyvah bu nasıl evde yok ya, bunu nasıl unuttuk dediğiniz bir eşya oldu mu? Sizde olmayan. Panik havası oldu mu hiç havada? Şu yok gibi. Olmamış da olabilir tabii.
Vallahi bu soruyu sorduğuna göre ki sen Nazlı'yı tanırsın. Bizde tam tersi bu niye var dediğimiz <laughs> çeşitli aletler vardı evde. Hakikaten hala ne işe yaradığını bilmediğim, ona sıra gelmeyen birçok alet var evde.
Yani.
Tedarikli olmak böyle bir şey.
Evet. İnşallah ikinci çocuk da o zaman Ali abi.
Ne olduğunu bileceğim onun tabii.
Öğrenirsin.
Yani üniversite diplomasına kadar var bizim çocuğun evde.
Kullanmazsan da ben alırım zaten. <laughs>
<laughs>
Doğa sizde olur.
Yine bizde hiç olmadı. Bizde şey oldu. Göz solüsyonu oldu. Şimdi onu hatırladım. Böyle bir ara gözünde bir sıkıntı oldu. Gözü kapandı gibi oldu.
Ama o şey, o lazım oldu. Yani ilaç gibi o lazım oldu, aldınız.
Lazım oldu. Evet, o yoktu. O yoktu. Yan yatağı, hani anne bebeğiyle yatmak istiyorsa artık çok güzel yataklar var. Yatağın yanına takılabilen, hani aparatları olan, o alınabilir. Benim hayatımı kurtaran şöyle sallanan bir şeyim vardı benim.
O dönem herhalde bana gelen en çok soru buydu yani bunu nereden aldın yani gerçekten hani bu ürünü yok sattırmışımdır herhalde. Şöyle ayağınla da yapabiliyorsun. Mesela ben şu ikisini ayağıma koyuyordum. Bu istersen bir görseli var koyalım.
Yollarsın bana, biz koyarız.
Tamam. Şöyle bir ayağımla Rutkay Piraye şöyle o sırada işte kitap mı okuyorum artık ne yapıyorsam onları öyle uykuya daldırıyordum. O sallanan sandalye çok işime yaramıştı açıkçası. Yeni doğandan itibaren.
O şey ana kucağı mı diyorlar ona?
Ana kucağı. Evet sizde de var.
Bizde de var.
Taşıma için değil mi?
Evet evet.
Şöyle şöyle sallan.
Hayır hayır taş üste takmak için değil şöyle şöyle sallanan. Hem de çocuk kendi becerisini.
Bir o var, bir de böyle yatak gibi olanı da var ya onun.
Sırt yatak gibi olanı yoktu bende. Ben onu kullanmadım.
Bu taşıma şeylerine ne deniyor?
Kanguru, kangurular.
Kanguru. Bu da hayati galiba değil mi?
Allah. Evet.
O da hayatı.
Bir de tedarik için bir şey daha söyleyeyim. Sırtınızın, belinizin sağlam olması lazım. Onu da önceden ne kadar güçlendirirseniz bana dua edersiniz.
O zaman spor hocalarına da <laughs>
Buradan söz düşüyor.
Buradan şey açtım, <laughs> çağ açtım onlar için de.
Puset zaten olmazsa olmazımız. O da ilk alınan hani bebeğin büyük eşya parçalarından bir tanesi zaten hani mutlaka pusette oluyor.
bayağı da bir şey söyledik. Biz bunların zaten hepsini madde madde yazacağız sizin sağınıza solunuza.
Evet. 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 Şimdilik bu kadar.
Aha, şey var.
Ne?
Tükürük bezi mi deniyor onun adını?
Ha, tükürük bezi, evet aynen tükürük bezi var. Doğru söylüyorsun.
O şart.
Hep buramızda mutlaka olması gereken.
Ondan birkaç tane olacak.
Derece mutlaka olması gerekir. Hani Allah korusun ateşli vesaire gibi.
Bizde manikür pedikür setimiz de vardı efendim.
Manikür pedikür seti mutlaka olmazsa olmaz.
Çünkü enteresan derecede tırnak uzuyor ve o tırnaklar jilet gibi.
Bence
Çok keskin olur.
Jilet gibi yani.
sütten mi acaba?
Sütten olabilir, sütten olabilir.
Sütten. Evet.
Çünkü bir de o gerçekten çok kesen bir şey. Yani minicik diyorsun ama yüzün parça parça olabiliyor. Seveceği uyku arkadaşları. Uyku arkadaşları da zaten uyku eğitimini işlerken çok anlatacağız burada. Bebekleri tek yatırmaya alıştıran annelerdenseniz benim gibi çocuk uyurken ona bir yoldaşlık, bir arkadaşlık etsin diye uyku arkadaşı yumuşak.
Bizim 3-4 tane fix var. Yani nereye gitsek ekipte onlarda.
Ne var abi?
Bir tane arı gibi bir şey var. Bir tane fil var. Bir tane hala ne oldu? Tavşan galiba. Öyle bir şey var. Bir tane de böyle kukla gibi bir şey var.
Ama onların çok önemli biliyor musun?
Çok önemli.
Onun bağlanma kurduğu şeyler onlar çünkü.
Sabah kalkınca odasına girdiğimizde onları bize veriyor. Sonra geri alıyor. Onları seviyor seviyor yatağına bırakıyor. Böyle enteresan ritüellerimiz var.
Çok güzel. Dönenceler. Çok tartışma konusu.
Hı.
Hani bazı dönencelerin çocukların
Hı, hı.
beynini etkileyecek gibi hani böyle çok hareketli, çok dönen şeyler Bazen doğru bulunmuyor ama bazı markaların bu konuda eğitim almış, çalışmış, kendi çok gelişmiş markaların dönenceleri var. Hani bebeğin uykuya rahat geçmesi ve kendini yalnız hissetmemesi adına o da alınabilir bence diye düşünüyorum.
Peki efendim.
Toparlayalım.
Aklımıza gelen olursa zaten burada her hafta buluşuyoruz. Yine ekleriz veya sizden ya şunu unuttunuz diye bir tepki gelirse ki gelsin, o yorumlara da bakıp eksiğimizi giderebiliriz. Şimdiden iyi alışverişler <laughs> diliyoruz. İnanın çok keyifli.
Ali Baba ve Doğa Ana yine sizlere veda ederler. Hoşçakalın.
Görüşmek üzere. İnanılmaz. Evet.